Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle eğer gece 3'te ses kaydederseniz ne olur diye bir ritüel yapacağız dostlarım. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. İlk defa böyle bir ses kaydetmeli bir ritüel yapacağız gece. Bakalım başımıza neler gelecek, ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz. Bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok bu şekilde farklı videolar istiyorsanız mutlaka videoyu bir beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeleri çok önemli. Beğenmeleri lazım. Çok önemli. Sana diyorum. Çok önemli.
Ha?
Çok önemli.
Tabii.
Ve istediğim videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa bundan önceki videolarımı ve sonraki videolarımı izlemek için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Daha fazla ben bugün dediğim gibi arkadaşlar birlikte bir film izleyeceğiz. Sonra hepimiz birlikte bir film izleyeceğiz arkadaşlar.
Oo.
Film bittikten sonra bakalım bir ses kaydetmemiz gerekiyor veya ses kaydedicisini açıp odada, evde bir yere bırakmamız gerekiyor. Sonra bir böyle ruhani varlıkların bir ses kaydettiği söyleniyor. Göreceğiz arkadaşlar. Telefonun yanında değil mi? Telefonu koyacağız ses kaydını.
Tabii.
Tamam. Daha fazla tutmayın arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma da abone olduysanız şimdi oturalım. Sonra şu şeyi bir izleyelim bakalım. Kısa korku filmini izleyelim. Siz dostlar dediğim gibi hala videoyu beğenmişseniz 2 saniye bir videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi bakalım neler olacak, neler yapacak bilmiyorum. Hadi başlayalım. Pat başladım direkt. Hızlı başladım.
Helal olsun.
Çok hızlı başladım yine. Neler oluyor bakalım. Bir ablamız var ve bilgisayarda bir şeyler yapıyor. Bir şey yazıyor herhalde. Ve telefonu çaldı. Hadi bakalım. Telefonun sesi açık değil mi? Bizimki de çalarsa falan duyalım.
Aç.
Alt yazı da yokmuş, tamam. Rusça mı bu?
Konnichiwa. Konnichiwa.
Rusça değil. Ne bu? Hangi dil?
Konnichiwa.
Anlamadım. Ablamız sanırım...
Şunu doğrulsana kamerayı.
Ne? Ha?
Tamam.
Ablamız sanırım bir ödev veya bir proje, bir yazarlık bir şey yapıyor arkadaşlar. Yani en azından bilgisayarda bir şeyler yazıyor şu an. Bakalım ne olacak? Hiçbir şey anlamadım orada ne konuştuklarına dair. Hangi dil bu ya?
Konnichiwa.
Hiçbir şey anlamadım ne konuştuklarına dair. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Allah Allah. Bak kadın ses kaydını açtı, gördün mü? Ama bu kadın şu an normal sadece hani yaptığı proje için ses kaydediyor. Biz ses kaydetmeyeceğiz. Yani ritüelde öyle yazıyordu arkadaşlar. Bir daha kaydedecek. Ses kaydederken telefon bir şey oldu, kendi kendine durdu.
<laughs> Evet tam.
Hindistan.
<laughs> Desene sana final abi.
Hindistan. <laughs> Hindistancıymış, tamam anladım. O yüzden hiçbir şey anlamadık. Neyse. Hintli. Hindistan değil. Hintli.
Hindistan.
Neyse. Kadın hiçbir şekilde ses kaydedemiyor bu arada arkadaşlar. Yani ses kaydetmeye başlıyor, sonra duruyor ses kaydı. Aha. Bak ses kaydesini açtı, konuşmuyor ama ses dalgaları var, gördün mü?
Gördüm. Welcome to my video.
Dinleyecek şimdi bak ses kaydını. Bu ne oğlum?
Aksan yok abi.
Gördün mü? Ruhani varlıklar dediğim şey buydu işte, böyle
Ne dedi ki? Duyamadım tam.
bir şeyler dedi, anlamadım, bilmiyorum. Bak ses kaydını açıyor. Bak bu sefer de ses yok. Ses dalgası yok. Çok garip arkadaşlar. Gerçekten garip şeyler oluyor yani, anlamadım. Bizim yapmamız gereken şey bu işte arkadaşlar. Ses kaydısını açacağız. Buraya bırakacağız ve sonra dinleyeceğiz. Bakalım neler var. Göreceğiz.
Bak gene konuşmaya başladılar, gördün mü?
Gördüm.
Dur bakayım ne diyor, açacak gene ses kaydını, aç bakayım. Ne diyor abi? Gerçi anlamayacağız ki ne dediklerini. Ne abi bu?
Lan bu kapı niye açık?
Açık derken şimdi açıldı oğlum.
Ben duymadım.
Ne demek duymadım?
Ben duymadım oğlum.
Şimdi açıldı.
<gasps> Ruhani varlık falan demiştin ya.
Ne oldu? Evet.
Kendi kendine açılmış olamaz.
Kendi kendine bu kapı nasıl açılacak zaten? Dur lan, daha bismillah ritüel bitmedi. Başladı mı diyorsun sence?
Yani.
Kapat bakayım bir.
Kapatayım mı?
Kapat.
Ah, kapattım. Ya ses falan duymadım.
Kapının açıldığını duymadın mı bile?
Yo.
Nasıl duymadım ya? Kapıyı nasıl duymadım abi?
Nasıl duymazsın ya?
Ben duydum abi. Gerildim ha.
Ben de gerildim de.
Ya bak böyle sürekli videolarda şey oluyor ya. Hani daha ritüel bitmeden bir şeyler olmaya başlıyor. O zaman ne yapacağımı şaşırıyorum. Donup kalıyorum böyle. O zaman devam edelim, biz ritüeli bitirmeye oynayalım o zaman.
İzleyelim o zaman.
Böyle olunca donuyorum abi, ne yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse devam.
O zaman ritüeli bitirmeye.
Abla korktu şu an ve şey yapıyor.
Ben de korktum şahsen ya.
Neydi lan? Bilgisayarı falan kapattı. Tekrar ses kaydedecek mi? Anlamadım. Ne yapıyor? Bak yine konuşuyor abi. Odada ses yok ama ses kaydettiğinde ses dalgalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Oğlum bak bunlar tehlikeli ya. Bunları hani çünkü göremiyoruz da, tamam mı? Hani görebildiğimiz bir şey de değil. Her an her yerden bir şey olabilir yani.
Olur Allah.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Abla ne oluyor oğlum?
Abla.
Tribe girdi. Bayılıyorum lan. Tek kişi değil oğlum bunlar. Sanki.
Sanki evet.
Birden fazla ses var gibi.
Evet.
Abla bu ölecek ya. Bu abla ölecek arkadaşlar. Ben yani muhtemelen.
<gasps> Görmedin sen.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ama ben dedim. Abla ölecek dedim sana yani.
Hayır ya. Abla ya. Hintli abla ya.
Ne yapacağım? <laughs> Hintli ablayı kaybettik. O zaman tamam.
Welcome to the ghost.
Şimdi az önce ne dedik? Ritüeli bitirmeye oynayacağız. O zaman telefon.
Telefon?
Telefonu ver, ses kaydedeceğiz ya.
Ha.
Ritüelin devamı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar telefonu ses kaydedicisini açacağım arkadaşlar ve yere bırakacağım. Bakalım bizde de öyle sesler çıkacak mı? Bakın.
Şu an ses kaydı normal duruyor ve ses kaydını başlatmadım. Şimdi buraya gideceğim. Ortaya mı koyalım?
Ortaya koyalım.
Yani evin en ortasına koyalım. Şimdi arkadaşlar ses kaydedicisini burada başlattım. Buraya bıraktım.
Hop.
Orada duracak. Biz de gideceğiz. 15-20 saniye sayacağız. Sonra gidip alırız herhalde. Şimdi eğer...
Buyur.
Heh.
Yo.
Ne oldu? <laughs> Manyak mısın? Şimdi eğer ses kaydedisini bıraktık şu an. Yani ses kaydedicisi duruyor.
Evet.
Ama olursa ne yapacağız, olmazsa ne yapacağız onu düşünmemiz lazım. Eğer gerçekten <laughs> ritüel, oğlum ruhani varlıklardan nasıl kaçacaksın ki?
Şimdi olursa kaçıyoruz.
Bak benim tek sıkıntım şu arkadaşlar. Yani şu an bir hayaleti, bir ruhu falan göremediğimiz için göremediğim şeyden de daha çok korkuyorum. Çünkü hani az önce hissettik zaten gayet net bir şekilde kapıyı falan açtı ama göremediğim için kendimizi nasıl savunacağız?
Hissedebilirsin ama.
Hani göremiyoruz. Bir an şu arkamda olabilir, önümde olabilir.
Şimdi <sniffs> yaparsam mesela çeker miyim işime yani?
Yani görmezsin ne yap?
Ne oldu?
Lamba yandı mı bana mı öyle geldi?
Ben bir şey görmedim şu an.
Sen de bugün hiçbir şey görmüyorsun zaten.
Arkadaşlar yorumla. Ne yanacak oğlum ben?
Burası gözüküyor muydu videoda ben konuşurken?
Yo bilmiyorum.
Telefon duruyor hala orada.
Ama şimdi yandı.
Ses kaydı açık. Yok. Eren olmuş lan.
Ne?
Bak. Ses dalgaları var. Görüyor musun? Hı, ne yapacağız? Nasıl göreceğim ben bunu? Bak burada gördün mü? Ses dalgalarını gördün mü?
Nasıl ya?
Abi bak.
Oynat bakayım bir.
Nasıl oynatacağım ben? Oynatıyorum. Oğlum nasıl hiçbir şey yok? Sen bu iyi misin bugün? Duymadın mı sesleri?
Duydum.
İyi misin lan? Ne diyorsun oğlum? Duydun mu duymadın mı?
Neyi?
Ses. Bekle. Şu sesleri duymuyor musun? Kış kış daha oğlum. Videodaki sesleri oğlum birlikte izledik ya. Bak.
Aç bakayım.
Duymuyor musun? Ne yapacağız?
Duydum duydum.
Ha, yani ne yapacağız derken tamam ritüel işe yaramış. Bizim amacımız buydu. Ne yap?
Şimdi bıçak alalım desem.
Oğlum yani bir ruha bir nasıl bıçak atacak? Ne yapacağız?
<laughs> Neydi? Kış kış cin. Öyle bir şey vardı ya.
Kış kış cinler kış kış mı?
Heh.
Cin değil ki bunlar.
Denemeye değer. Daha iyi bir fikrim var mı? Hayır, daha iyi bir fikrim var.
İşte fikrim yok oğlum, sıkıntı orada. Evi gezelim. Evde anormal bir şey var mı?
Bence yok.
Evde olmaması gereken veya bizim hani bıraktığımız gibi olmayan bir şey var mı? Ona bakalım. Burada var mı bir şey? Işığı açayım. Burada da bir şey yok. Ne yapacağız abi o zaman? Evde bir sıkıntı yok. Ama bir şeyler var. O sesleri duydun az önce. Ne yapacağız?
Kaçsak diyeceğim.
Nasıl kaçacaksın? Yani ben bilmiyorum kaçabileceğimizi sanmıyorum.
O neydi lan?
Kankam bakıyorum ama yani bakınca da duymuyorum ki.
Ses geldi, ses geldi.
Sesi duy. Ne? Orada telefon var lan. Nasıl yani?
Senin mi? Yok ya. Seninkini kullanıyoruz şu anda. Oğlum ne oluyor lan?
Eren yine biri ses kaydetmiş.
Telefon senin mi?
Hayır. Senin ne ya? Dur, senin telefonu ben buraya bırakmadım mı? Dur. Telefon burada.
Sınırsız telefon.
Oğlum telefonum burada. Bu senin telefonun değil mi? Evet.
Abi bu diğer telefon kimin? Açsana bir sesi.
Başlatıyorum. Gene bak, gene ses dalgaları var bu arada, gördün mü?
Gördüm. Abi hayır ya.
Yine aynı sesler. Da bu telefon kimin oğlum? Benim eski telefon falan mı bu? Kimin bu telefon? Telefon nereden buldu oğlum? Ne oluyor ya? Oğlum bir şey söylesene, kafayı yiyeceğim.
Ben de düşünüyorum, bende bir şey yok. Bende de bir şey yok.
Telefon şuradaydı değil mi? Tekrar oraya bıraksak. Ben bu sefer yapacağım. Ses kaydesini açıyorum abi. Ne oğlum? Telefon nereden çıktı ya? Telefonu da cebime koyayım hemen. Tamam, konuşabiliriz zaten, ses kaydesi içeride kaldı. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hayır, soru işareti çoktu, daha fazla soru işareti olmaya başladı. 1. Telefon kimin? 2. Bu sesler ne? 3. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız?
Arkadaşlar aşağıdaki linkten çekilişe katılın.
<laughs> Telefonu çekilirse telefonu verelim değil mi?
<laughs>
Ne yapacağız abi şimdi?
Biraz bekleyelim. Gidelim bakalım telefon orada mı değil mi? Ses var mı yok mu?
Telefon kimin abi? Ben onu da bilmiyorum. Bak nasıl kendimizi savunacağımızı bilmiyordum. Hadi onu geçtim. Bu sesler etrafta var. Ondan ne yapacağımızı bilmiyordum. Onu da geçtim.
Of of.
Şimdi ne yapacağız? Bir de kimin olduğu belli olmayan bir telefon var elimizde. Ve onda da aynı sesler var. Sıkıntı o. Şimdi ne yapacağız?
Ne oluyor lan? Lan!
Bizim sesimiz bu. Bizim sesimiz bu. Biri ses kaydını dinliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Telefon yok. Telefon yok.
Abi gidelim, Allah aşkına gidelim.
Bizim ses kaydımızı dinliyor. Duydun değil mi?
Duydum.
Ben konuşuyordum az önce.
Allah aşkına gidelim.
Nasıl kaçacağız ki? Ne yapacağız?
Bilmiyorum, gidelim dışarıda düşünürüz.
Hadi görüşürüz. Kapı bir video bitirelim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız videoyu beğenin. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Eğer şu saatten sonra videoda başımıza bir şeyler gelirse kayda gireriz yetişirsek. Hoşçakalın. Abone olun ve şuradaki videoyu izleyin. Bitir gel.